Netflix'te Zack Snyder tarafından yönetilen Twilight of the Gods isimli bir dizi yayınlandı ve diziyi izlerken aklıma çok ilginç bir konu geldi. Bu arada video içerisinde dizinin hikayesiyle ilgili en ufak bir spoiler olmayacak. Sadece Norse mitolojisindeki tanrıların günümüze uyarlandığı hikayeler hakkında konuşacağım. MCU ve Marvel evreni dışında Thor gerçekten çok kötü ve acımasız bir karakter olarak gösterildi, öyle değil mi? Bu videoda ise Thor karakterinin gelişiminden ve yeni Netflix dizisinde hoşuma giden detaylara değineceğim. Beni biliyorsunuz ki ben Zack Snyder'ın filmlerini izlemeyi seviyorum. Bence Zack Snyder bazı şeyleri kısa sürede anlatamayan ancak uzun yapımlarda çok fazla detaya yer veren, başarısız ama bir noktada başarılı sayılabilecek bir yönetmen. Yani herkese hitap etmiyor, çok fazla eleştiri alıyor ama adamı destekleyen büyük bir kitlesi var. Bu hikayede ise Asgard yani İskandinav mitolojisiyle ilgili birçok detaya yer vermişler. MCU filmlerinde şimdiye kadar işlenmemiş olan birçok konuyu uzattıkları ve gereksiz hikayelerle doldurdukları halde sadece 8 bölümde işlemeyi başarmışlar. Dizinin biraz Invincible tadında olduğunu ve hatta direkt olarak Invincible'dan ilham aldıklarını söylemek doğru olur. Kanlı sahneler, çok güçlü bir varlık ve zayıf insanlar gibi birçok ayrıntıya yer vermişler. Animasyon kalitesi Invincible kadar iyi olmasa da Thor sahneleri ve diğer detaylarla ilgili konuşmayı gerçekten çok istiyorum. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, biliyorsunuz ki mitolojide Thor bir kahraman falan değildi. Norse mitolojisinde Thor gök gürültüsü tanrısıydı ve genellikle hava olaylarına müdahale ederdi. Thor çok zeki bir karakter de değildi, hatta kalın kafalı bir aptal olduğunu söylemek doğru olur. Sahip olduğu güçlere bakarsak da diğer tanrılardan çok daha güçlü olduğunu belirtmekte fayda var, hatta direkt olarak en güçlüsü olduğu söylenir. Thor Marvel çizgi romanlarında olduğu gibi sarışın bir karakter de değildir. Gerçekten de kızıl, hatta havuç renginde saçları vardır. İri ve uzun boyludur. Evet, belki bazen kaslı ve biraz göbekli olabilir ama en nihayetinde iyilik timsali bir karakter değildi. İnsanlarla arası diğer türlere göre daha iyi olsa da Thor'un bencilliği ve kendi gücünü kanıtlama arzusu onu bir canavar yapıyordu. Aslında MCU Thor'a baktığımızda onun da çok farklı bir geçmişi yoktu, öyle değil mi? Thor sırf kendisine laf attı diye Laufey ve buz devlerini katletmeye çalıştı. Neredeyse hırsı yüzünden koskoca bir medeniyeti ortadan kaldıracaktı. Hatta gezegenin yarısını çökertti. Odin ona baktığında gördüğü şeyi düzeltmek için güçlerini alıp bir ölümlü olarak onu dünyaya göndermeseydi asla adam olmayacaktı. Yani sahip olduğu güçlerin ne kadar yıkıcı olduğunun farkında değildi ve ölümlü olmanın nasıl bir şey olduğunu gördükten sonra bir kahramana dönüştü. Ancak mitolojiye ya da diğer uyarlamalara bakıldığında ortada Marvel'daki gibi bir karakter gelişimi yok dostlar. Hem bu Netflix dizisinden hem de God of War Ragnarok oyunundan bunu kolayca anlayabilirsiniz. Thor beyinsiz, koca aptal bir tanrı olarak genelde düşüncesizdir. Yani Marvel'daki gibi bilgelik kazanmak ya da kendini geliştirmek gibi amaçları yoktu. Bu yüzden genellikle insanlar Marvel mitolojisinde gördükleri Thor'u daha çok seviyorlar. Çünkü adamda ciddi bir karakter gelişimi var ve kendini az çok toparlıyor.
En azından insanlar Marvel'daki Thor'a baktıklarında bir noktada kendilerini görüyorlar. Thor'un yaşadığı sorunlarla empati yapabiliyorlar. Bu diziye ve God of War'a baktığımızda ise Thor'un ilk başta olduğu şekilde devam etseydi ve Odin ona karışmasaydı neye dönüşeceğini görüyoruz. Devleri acımadan katleden biri olarak çoluk çocuk demeden herkesi öldürüyor. İçinde kimseye karşı gerçek bir sevgi yok ve sadece arzularına göre hareket ediyor. Ayrıca Thor'un sahip olduğu güçler genellikle bu tarz mitoloji hikayelerinde çok daha olağanüstüdür. Mesela oyunda ve bu dizide gördüğümüz Thor'a bakarsanız MCU Thor'dan çok daha fazla özelliğe sahipler. Hava olaylarını manipüle etmekte kalmayıp havanın hatta şimşeğin kendisi olmak gibi daha birçok büyük hünerleri var. Marvel'daki Thor daha iyi olabilir ancak potansiyellerine bakıldığında neredeyse tüm Asgard tanrılarının MCU'da harcandığını görmek gerçekten çok üzücü. Ayrıca bu dizide o kadar çok gereksiz sahneye rağmen 8 bölümde daha çok hikaye anlatıyorlar derken şaka yapmıyordum dostlar. Dizide çok fazla boş sahne var, yani hikayeye katkısı olmayan ama klasik Netflix işi diyebileceğimiz şeylerden bahsediyorum. Bunun dışında mesela Asgardlıların nasıl uzun yaşadığına değinip Ildun'un altın elmasını gösteriyorlar. Çizgi romanlarda da buna değiniyorlardı ama MCU'da hiçbir zaman bu konuya değinmediler. Hatta MCU'da Valhalla'ya nasıl gidildiğine bile Thor Love and Thunder filminde hafif bir şekilde atıfta bulunmuşlardı. Savaş meydanında ölen kişiler istisnasız bir şekilde Valhalla'ya gidiyorlarmış. Bu diziye bakıldığında hem Thor hem Asgard hem de Loki ile ilgili bir sürü bilgiyi bizlere veriyorlar. Yine hikayeyi çarpıtıp kendi senaryolarını yazmışlar, yani God of War Ragnarok misali düşünebilirsiniz. Normalde mitolojide Kratos ve Thor savaşmıyorlar ama mitolojiyle kendi hikayelerini bağlayıp böyle bir hikaye oluşturmuşlar. Zack Snyder da bu dizide aynısını yapıyor ama Norse mitolojisi hakkında güzel bilgiler vermekten de geri kalmıyor. Ama diyorum ya, MCU'da bir sürü Thor filmi izledik ve hala Norse mitolojisiyle ilgili yeterince detay vermediler. Zaten MCU'da Asgard yok oldu ve Ragnarok yaşandığı için asla bazı bilgileri veremeyecekler. Farkındaysanız biz MCU'da Baldur diye bir karakter olduğunu bile Loki 2. sezonda öğrenmiş insanlarız. Mitolojiye bakıldığında Baldur son derece önemli bir karakter, öyle değil mi? Annesi Freya'nın yaptığı büyü yüzünden ökse otu hariç hiçbir şeyden etkilenmeyen bir karakterdi. Ve Baldur'un ölümünden sorumlu olan kişi de normalde Loki olmalıydı. Elbette Marvel mitolojisi ve Norse mitolojisini ayıran daha birçok farklı unsur var. Mesela mitolojide Thor ve Loki kardeş gibi büyümediler. Loki'ye baktığımızda çok daha ayrı bir seviyede takılıyordu. Bunun gibi bir sürü farkları olduğundan Marvel'da sadece belli başlı göndermeler yapılmıştı. Hela'nın normalde Loki'nin çocuğu olması gerekirken MCU'da Odin'in kızı olması ve Marvel çizgi romanlarında Bor tarafından yaratılması gibi. Yani her uyarlamada karakterlerin kökenleri tamamen değişiyor. Keşke MCU'da da Thor şu mitoloji uyarlamalarında olduğu kadar güçlü olsaydı dediğim çok fazla nokta var ama bunun en büyük sebebi bence orijinlerden sapmaları. Çünkü Thor kendi mitolojisinde son derece güçlü bir karakterken bu denli büyük güçlere sahip olsaydı Avengers'ta ne işi var diyecektik. Yani adamın zaten tek başına Avengers gibi bir şey olması gerekirken bir ekibin parçası olmasını herkes saçma bulacaktı.
Biz Marvel'da biraz daha insancıl bir Thor izlediğimiz için sadece böyle projelerde gerçek Thor'u görebiliyoruz. Ama Marvel Thor'un hiçbir artısı ya da katkısı yok diyemeyiz. Sonuçta beyinsiz bir tanrı olarak Ragnarok döngüsü başladıktan sonra hayatını kaybedecek bir ayıdan ziyade bilgelik kazandıkça güçlenen bir karakter izlemek bana daha çok hitap edecek. Yani mesela God of War Ragnarok oyununa baktığınızda Kratos'u mu daha çok seviyorsunuz yoksa Thor'u mu? Tabii ki de Kratos diyeceksiniz çünkü Kratos'la daha çok empati kurdunuz, öyle değil mi? Kratos'la aranızda bir bağ kuruldu, Kratos'u anlamaya başladınız ve bir noktada onu daha çok sevdiniz. Ancak Thor'a baktığımızda neredeyse kimse Thor'u sevmiyordu çünkü Thor'u herkes bencil buluyordu, hatta saçma karşıladığı noktalar bile vardı. Dolayısıyla Marvel Thor mu yoksa God of War Thor mu diye baktığınızda insanların büyük bir çoğunluğu Marvel Thor'u seçecektir. Videonun başından beri Thor hakkında konuştum ama Loki'den bahsetmiyor olmamın da bir sebebi var. Her ne kadar insanlar Loki'yi yaramaz ve kötü bir karakter olarak bilse de MCU'daki Loki'nin hikayesi bence hiç fena değildi. Loki zaten tam olarak böyle bir karakter. Zaman zaman kötülük yapabilir ama en nihayetinde içinde hep bir sevgi ve kabullenmişlik duygusu vardır. İçindeki hırsı yendikten sonra Loki MCU'da yükselebileceği en yüksek makama çıkmayı başardı. Diyorum ya, benim bu tür Norse mitolojisi hikayeleri izlediğimde aklıma gelen şey hemen Thor oluyor. Çünkü Odin eğer ki Thor'a bir ders vermeseydi MCU'da Thor Hela'dan farksız bir canavar olacaktı. Hatta Thor'un daha da güçlü olabilme ihtimali olacağı için belki de Midgard yani dünya için en büyük tehditlerden biri bile olabilirdi. MCU'nun başlangıcında Odin ve Hela'nın tüm diyarları ele geçirip yönetmek istemesi gibi. Böylesi bir senaryoda Avengers ekibi muhtemelen Thor'u durdurmak için bir araya gelirdi. Nedense Marvel What If serisinde böyle bir hikaye kullanılmadı. What If serisi de 3. sezonla birlikte final yapacağı için asla MCU'da böyle bir ihtimalin olduğu gerçekliği izleyemeyeceğiz. Bu arada Thor ve diğer tanrıların yer aldığı bir diziyi Netflix değil de Prime Video çekerse bence çok daha manyak bir iş çıkartabilirler. Gerçekten kanlı ve efsanevi bir hikaye olacağı kesin. Prime Video'da God of War'un dizisi gelecek diyorlardı ama hala bir gelişme açıklanmadı. En son dizi resmi olarak onaylanmıştı ama üstünden 2 yıl geçti. Tabi Netflix'te çıkan bu dizi de çok kötü değildi. Yani ortalama bir yapımdı. Yine gereksiz ve hikayeye katkısı olmayacak sahneler vardı ama daha iyi bir animasyon tekniği kullanabilirlerdi. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz dostlar? Sizce mitoloji uyarlamalarındaki Thor mu yoksa Marvel mitolojisindeki Thor mu daha iyi? Hangisini daha çok sevdiğinizi yorumlarda mutlaka belirtmenizi istiyorum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.